Antalya'da 9 ay kayıp olarak aranan ve ormanlık alanda cesedi bulunan 24 yaşındaki işitme engelli Nihal Babayiğit'in cinayetinde ortaya çıkan yeni gelişmeler kan dondurdu. Olayın bir numaralı tutuklu sanığı işitme engelli sevgilisi Mehmet Basık'ın cinayet sonrası yine işitme engelli arkadaş çevresiyle videolu görüşme yaparak Nihal'in cansız bedenini gösterdiği ortaya çıktı. Bu gelişmenin ardından ise görüntülü aramayı kaydeden ve olaya şahit olan işitme engellilerin cinayeti aileye anlatmak için film karelerinden kesitler olarak olayı senaryo şeklinde aileye anlatmaya çalıştığı ortaya çıktı. Bir süre sonra fotoğraf ve videoları gören ailenin polise durumu bildirmesiyle Nihal'in cesedi bulundu. Babayiğit ailesinin avukatı Yağmur Burçin Sayın bir senaryo hazırlamışlar ve daha sonra bize ulaştırmışlar. Film gibi anlatmaya çalışılmış dedi.
Bu cinayet yalnızca bir kişi tarafından değil, aslında birçok kişinin daha önceden mesaj vererek ailesine olsun, kamuoyuna olsun gerekli mesajlarıyla aslında ortaya çıkarılması gereken bir cinayet. Cinayete kurban giden Nihal Babayiğit çocuğuna ulaşmak için aslında bir yıla kadar bir çırpınış veriyor. Akabinde sevgilisi, çocuğunun babası olan Mehmet isimli cani vahşice bir ölümle kızı çocuğunu göstereceğim bahanesiyle evinden alıp ormanlık alana götürüp boğazından neredeyse 4 bıçak darbesiyle kesiyor. Mehmet Nihal'i öldürdükten sonra zaten anlık kestiğini, nerelerinden bıçakladığını hepsini görüntülü konuşmada yer alan biriyle paylaşıyor. Ama dosyada şöyle bir durum var. Aslında 3 kişiyle daha paylaşıyor. Daha bunları tamamen nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu paylaşımda da Nihal'in telefonunu ve kimliğini aldığını, yani öldürme sebebinin ondan kurtulmak olduğunu, çünkü benim sinirlerimi bozdu da diyor. Ama bunların temelinde az önce bahsetmiş olduğum zaten bir çocuk ve yeni bir gönül ilişkisi var. Ve bunları kayda alıp konuştuğu kişiyle, burası da gerçekten bu dosyada çok tuhaf. Ve bu kayıtların saklanarak başka birilerine gönderilmesi söz konusu oluyor. Aslında bu dörtlü konuşmada birçok şeyi ortaya çıkaran, kayıtları alan Amanda isimli bir şahıs. Bunların hepsine şahit. Bunlar belli ki sosyal medya üzerinden ya da bir grup ya da işitme engellilerin bulunduğu bir grupta tanışmışlıkları üzerine birbirlerini bilen insanlar. Ve bu kayıt Endonezya'ya gidiyor. Endonezya'daki bu şahıs da kızın ailesine bildiriyor artık. Kızınız öldü, kızınız öldürüldü ve kızınız Mehmet tarafından öldürüldü şeklinde artık olay ortaya çıkmaya başlıyor. Buna dair birçok karikatür yapılıyor. Dayıya ulaşılmak isteniyor. Tabii sosyal medya hesaplarını belki çok kullanamamaktan dolayı da bunlara ulaşılamıyor. Başak isimli şüpheli Dosyaya ve olaya Haziran 2023 ayında dahil oluyor ve bunun akabinde Mehmet'ten hamile olduğunu söylüyor. Tabii karikatürler var çünkü bu karikatürlerden bir tanesi Nihal'in Mehmet tarafından ormanlık bir alana götürülmesi. Zaten cinayet Serik'te bir ormanda gerçekleşti. Başak isimli şahıs Mehmet'in yeni sevgilisi, zaten sarılıp Nihal'in bir tarafta ağladığı, üzüldüğü bir karikatür var. Bunun dışında Mehmet'in bir bıçakla Nihal'i öldürdüğü ya da öldüreceği mesajı var. Belli ki zaten tasarlanarak başka bir ilden Serik'e gelip bıçakla birlikte Nihal'i alıp aynı saatler içerisinde ormana götürüp bıçaklaması var. Şüpheli ya da tanıkların hepsi işitme engelli. Onların birbirlerine çekmiş olduğu cinayet videosu var. Bu videonun kayıtlarının nasıl alındığı, nasıl gelindiği, aslında aileye bunun söylenmek istendiği, büyük ihtimalle o ancak bu şekilde anlayacaklarını düşünüyorlar. Yani hiçbir şekilde yazma kullanmıyorlar zaten. Delilleri böyle oluşturuyorlar. Fakat bu deliller, yani bu karikatürler cinayetin ardından Nihal'in kemikleri bulunana kadar, yani 9 ay sonra dayıya gelen mesajlarla ortaya çıkıyor ve bu mesajlar da Endonezya'dan yine işitme engelli ama arkadaşları olduğunu anladığımız bir kız tarafından gönderiliyor. Kadına karşı tasarlayarak kasten öldürme iddianame bu şekilde düzenlendi. Bu anlamda iddianamenin hani belirli noktalarında çok güzel incelemeler de yapılmış. Buradaki baş şüpheli tabii ki de cinayeti işleyen bu işin şüphelisi Mehmet, ama onun dışında bunu bilen ve gönül ilişkisi olan ikinci bir kadın Başak. Başak kendisinin bunu bilmediğini ama öğrendikten sonra söyleyememe sebebini korktuğu olduğunu söylüyor. Fakat Başak'ın kendinin karikatüre edildiğini mutlaka gördüğünü ben düşünüyorum zaten. Karikatürlerde de şöyle, Başak'ın fotoğraflarının altında Furkan yazıyor. Furkan da yine edindiğimiz bilgiler, yani kesin bilgiler doğrultusunda zaten Başak'ın oğlu. Bu olayı bilen, Nihal'in çocuğu olduğunu bilen, Başak'ın varlığını bilen, aslında bu üçlü gönül ilişkisini bilen kişiler var. Bir şekilde aileye ulaşmaya çalışıyorlar ama hepsinin uyruğu başka. Belki kanunları bilmiyorlar ya da Mehmet tarafından korkuldular ama suça sessiz kalan çok kişi var. Burada bir baskı var. Yani Nihal'in çocuğu isteme baskısı ama muhtemelen Başak'ın çocuktan haberdar olup gönül ilişkisinde Nihal'e ve bu çocuğa yer vermeme gibi bir durum söz konusu. Çünkü Başak çocuğun varlığını biliyor.
Mehmet'in de kendini anlatımından dolayı Başak, Nihal'den ve çocuktan kurtulma isteği olduğunu zaten kendisi de beyan ediyor. Karikatür olarak da film gibi anlatılmaya çalışılmış, videolanılarak da film gibi anlatılmış. Aslında bu bir senaryo yapmışlar, gerçekleştirmişler, daha sonra bizlere ulaştırmışlar. Yani Nihal arkada bıraktığı bir kız çocuğuyla ve kendisine daha ulaşılamayan bir kız çocuğuyla bu dünyadan göçüp gitti. Hiçbir suçu olmadan. Furkan adı verilen Başak'la Mehmet'in karikatüre edilip mutluluğu. Burada Mehmet'in Nihal'i öldürdüğüne dair zaten bir bıçaklaması söz konusu. Furkan yani Başak'ın aslında Nihal'i tehdidi. Demek ki aralarındaki geçimsizliğin burada yer aldığı. Yabancı filmlerden almışlar. Türk var.